Merhabalar, kolay gelsin. Sorumuz oksijenli solunum, oksijensiz solunum, laktik asit fermentasyonu, etil alkol fermentasyonu bütün olaylar için hangisinin ortak olarak meydana geldiğini soruyor. Glikoliz evresi bütün solunumlar için ortak evredir ve oradaki olayı biz düşünmemiz lazım. Mesela karbondioksit oluşturma demiş. Oksijenli de var, oksijensiz de var, etil alkol de var. Fakat laktik asitte karbondioksit açığa çıkmaz. Bu yanlış. Oksidatif fosforilasyon e, fermentasyonlarda olmaz. Oksijenli ve oksijensiz solunumda gerçekleşir. E T S ile A T P üretiminden bahsediyor. Organik son ürün oluşması fermentasyonlarda olur sadece. E, diğerlerinde olmaz. İnorganiklere kadar parçalanıyorlar. Yine E T S de sadece oksijenli ve oksijensiz solunumda olur. E, fermentasyonlarda E T S olmaz ama N A T'ların indirgenmesi, yani hidrojen alması, N A T H oluşumu ve daha sonra yükseltgenmesi, hidrojenlerin geri verilmesi son ürün oluşumunda meydana geliyor mesela fermentasyonlarda. Diğerlerinde ise bakın ilerleyen zamanda E T S evresinde gerçekleşmiş oluyor. Tekrardan hidrojen vermeleri. Dolayısıyla indirgenme ve yükseltgenme olayları bütün solunumlarda ortak olarak ne yapar? Gerçekleşmiş olur. Kolay gelsin, iyi çalışmalar, sınavda başarılar dilerim.